Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Gene bir koli, gene yeni tür balıklar ama bu sefer hem manevi olarak çok değeri olan bir balık hem de benim çok istediğim bir balıktı. Yani zaten arkadaşlar sağ olsun hem çok seviyorsun sen bu türü hem de sana yakışır dedi. Çok güzel bir hikayesi var bu balıkların. Şimdi ama bir an önce açayım. Hem ben merak ediyorum sağ salim gelip gelmediklerini. Hem de onları bir an önce rahata kavuşturalım. Yani dediğim gibi manevi değeri bende çok yüksek olan bir balık. Yok artık, yemini bile göndermiş arkadaş ya sağ olsun. Detaylarını anlatacağım. Balıklar hareketli, hem de bir sürü yem var. Hemen videodan gördüğünüz gibi kocaman oranda Japonlar geldi arkadaşlar. İkisi sapasağlam. Hiçbir sıkıntısı yok. Diğerleri de sapasağlam maşallah. 40.000 kere maşallah. Balıklar devasal arkadaşlar. Tam damızlık ve muhteşem görsel olan orandalar. Şimdi ben bunları hemen bir rahata kavuşturayım. Videonun devamında hem balıkları gösteririm hem de hikayesini anlatırım. Evet, şimdi su aşılamaya başladık. Bu akvaryuma koyacağım. Diğer bunların ne kadar küçük olduğu ortaya çıkacak şimdi. Bunları yanlarına koyduğumuzda. Suyu aşılıyorum tabii ama çok damla damla değil. Bayağı foşur foşur akıtıyorum. Biliyorsunuz plakolarda bu damlama yöntemi daha çok kullanıyorum. Ama inanın bu oranda Japonlar da onlar kadar hassas. Yani Japon herkes şey der, dayanıklı balıklar ama inanın gerçekten çok narinler. Onun yüzden biraz bir saat kadar bu aşılama yöntemiyle sularını ekleyeceğim. Su fazla geliyor tabii ki. Doluyor burada bir nevi. Hop, balık da geldi. Böyle parça parça alıp buraya döküp sonra bu suyu da akvaryuma geri değil de lavaboya döküyoruz. Lavaboya değil de ben dışarıda bahçe var. Bahçeye döküyorum bu suyu. Bitkiler için gerçekten çok sağlıklı oluyor bu su. Hiçbir şeyi yabana götürmüyoruz. Şimdi gelelim bu balıkların hikayesine. Gaziantep'ten Tümay Aşçıoğlu yıllardır bizim kuşçuluk, beni yani o hala Kanarya'ya devam ediyor da benim kanarya besleme zamanlarından beri bir dostumuz var ama yüz yüze hiç birbirimizi görmedik. Hep böyle kuş göndeririz birbirimize. Görüşürüz. Onun da yaklaşık sanırım bir yıl içinde Akvaryum hobisi başladı. Oradan tekrar bir daha sık görüşür olduk. Merak ettiklerini bana söylüyor. Ben de seve seve cevaplıyorum. Bu arada bu balıkta kendisi de söyledi zaten şey sorunu var. Hava kesesi problemi. Ama bu şekilde yaşıyormuş. Bakalım biz de onu en iyi şekilde besleyeceğiz inşallah. O yüzden korkmayın, ölmüyor balık. Bana göndermeden önce söylemişti zaten. Neyse, o da lepstes beslemeye başladı. Red Tail lepstesleri var. Çok güzel lepstesleri var maşallah. Ama ondan önce bunları besliyormuş. Bunlarla akvaryum hobisini yapıyormuş. Ama sonrasında tabii ki lepstesler çok çoğalmaya başlayınca bir de sağ olsun yani benim oranda merakımı biliyor. Buradaki videolarımı takip ediyor zaten sürekli. <laughs> Bana sürekli bir fotoğraf atar. Evinden dev ekrandan izlerken videolarımı. Hiçbir videomu kaçırmıyor. Biraz hareketlen bakayım, öyle durma. İnsanın canı sıkılıyor öyle görünce ama normalde yüzmeye başlıyor. Hava kesesi patlayan balığı da maalesef yapabilecek pek bir şey yok zaten. Dedi sana bunları göndereyim filan. Dedim teşekkür ederim sağ ol filan demeye kalmadı. Baktım poşetlemiş. Bir pet shop'a gitmiş, hava basmış poşetlere. Dedi yarın müsait misin, ben otobüse veriyorum. Dedim çok sağ olasın vallahi, çok mahcup ettin beni. Yani balıklar inanılmaz güzel. Kendi zamanında ithalatla almış. Yani gerçekten şu anda hani bunların değerini paha biçilemez zaten ama maddi olarak da çok değerli balıklar gerçekten. Ben de yani parasal anlamı yok şu anda. Yani trilyon verseler vermezler denecek balıklar şu anda bunlar. Benim baş tacım bunlar. Hobihanede ömürlük kalacak bunlar. Ve böyle baş köşeye koyacağım zaten onları. Tam anlamında hobihanenin girişindeki bu akvaryuma koyacağım. Diğer küçüklükler, ufaklıklarla birlikte takılsınlar. Bunlar damızlık boy belki de üretebiliriz yani. Güzel bir bakımla, canlı yemle. Hatta yemlerini bile göndermiş yani sağ olsun. Hatta tarif etti. Bunları ıslayıp da vermemiz gerekiyormuş. Bu detayı bilmiyordum mesela. Bu yemlerini bile gönderdi. Hatta onu da söyleyeyim. Bu güzel balıklar için hangi yemi tavsiye edersiniz? Oranda besleyenlerden bir tavsiye alalım. Onlara en kaliteli yemleri verelim. Şimdi bizimkilere ekstra özel bir Japon yem vermiyordum ama elimden geldiğince elimdeki bütün kaliteli yemlerden veriyordum. Zaten sürekli canlı yem, Artemia veriyorum her gün. Ama gene kuru yemlerden de en kalitelisi neyse sizlerin tavsiyesiyle alayım ve bu güzelliklere en iyi şekilde bakayım. Dediğim gibi Gaziantep'teki o dostluğumuz zaten yıllardır devam ediyordu ve şu anda bu mükemmel bir şey oldu. Yani benim için gerçekten kelimelere sığmayacak, paha biçilemez bir hediye oldu. Ta Antep'ten paketledi, gönderdi. Sağ olsun. Buradan onun vasıtasıyla onunla Tümay Aşçıoğlu'yla tanışmamıza vesile olan Shiho'nun da adını geçireyim. Daha öncesinde Shiho'yla biz tanışmıştık. Onun aracıyla Tümay abiyle tanıştık. Aynı şekilde gene Gaziantep'ten arkadaşlar var. Onun da hem kanarya hem akvaryum ve bu arada saydığım herkeste hem kanarya hem akvaryum hobisi var. Oktay da var. Onda da orandalar var. Hatta en son Diskus'a geçtiydi herhalde. Valla şöyle bir dostların isimlerini geçirmek istiyorum. Oradan geçelim Adana'ya. Adana'da Güray var, Fatih var. Kocaeli'nde Burak var. Şimdi İzmir'e taşındı. Ömer var. Bu arkadaşlar benim bu kanarya hobisinden edindiğim, hatta Güray'ın bir sözü vardır. 2 gramlık kuş ne dostluklara vesile oldu gibisinden. Unuttuğum böyle güzel dostlardan. Şimdi direkt aklıma gelen bu arkadaşlar geldi. Yani bu balıklar vasıtasıyla bu kanarya ve balık hobisinden edindiğim güzel dostlukların da isimlerini şöyle bir geçirmek istedim. İnşallah unuttuğum kimse yoktur. Bu arkadaşlarla sık olmasa da ara ara görüşüp gönüllerimiz birdir. Bazılarıyla dediğim gibi hiç yüz yüze görüşmedik. Bazılarıyla ailecek gelip gittik birbirimize. Bazılarının evinde kaldım, bazıları benim evimde kaldı. Böyle güzel dostluklar oluşuyor. Yani bu hediyeler bu dostlukların yanında hiçbir şey zaten de. Bunlarla birlikte de ayrı bir güzellik oluyor. Böyle bir manevi olaydan da bahsetmek istedim sizler için. Şimdi balıklarımızı alıştıralım. Ben hareketlen bakayım biraz. <laughs> Sanki ölü gibi duruyor. Ama onu da böyle kabulleneceğiz artık. Dediğim gibi bir saat kadar bu aşılamaya devam edeceğiz. Balıklar en iyi şekilde yavaş yavaş adapte olsun diye. Sonrasında balıklarımızı bu güzel 300 litrelik akvaryuma ekleyeceğiz. Oradan videoyu devam ederim. Tekrardan Tümay abiye buradan teşekkür ederim. Dediğim gibi bu balıkların değeri çok ayrı artık bende. Yani balıklar çok güzel, çok kaliteli, çok değerli. Hani ama dediğim gibi bunun manevi değeri bambaşka halde. Artık bol bol videolarda bu balıkları göreceksiniz. İnşallah belki üretebiliriz yani. O olursa ayrı bir kıymetli olur artık bizde.
Uzun lafın kısası fevkaladenin fevkinde balıklar. Bakalım onlar aşılanmaya devam etsinler. Evet, balıklar yeni evlerine giriş yaptılar. Devasal orandaların yanında bizimkilerin ne kadar küçük olduğu ortaya çıktı. Bizimkiler de bir korku bastı zaten. Büyükler yanlarına geldiler mi kaçışıyorlar. Ama öyle çok ciddi bir şey yapabileceklerini sanmıyorum. Zaten ağızlarına girecek kadar küçük yavrular değiller. Yavrular da zaten çok seri. Bu arada damlama yöntemiyle bayağı akvaryum suyu azaldı ama şimdi balıklar yeni olduğu için 2-3 gün boyunca su eklemeyeceğim. Balıklar bir adaptasyonu sağlasınlar. Ondan sonra ekleriz. Ama balıkların keyfi muazzam ya. Akvaryum başından ayrılamaz oldum gerçekten. Biraz da hem sersemler onca yol geldiler. Hem de biraz da zaten Japonlar böyle garip garip yüzüyor. Çok standart düzgün yüzen balıklar değiller normal şartlarda. <laughs> Baksana şu küçüğe baksana, kafasından daha küçük ya. Kafasının beyninin etini yiyor. Bu Apache'ymiş bunun adı. Şu siyah bayağı büyük ama siyahta biraz şu anda denge kaybı var. Büyük ihtimalle zamanla düzelir. Sadece şunda bir hava kesesi problemi var zaten. O da kendini belli ediyor. Genelde yukarıda duruyor. Diğerleri fıldır fıldır yüzüyor. Gerçekten balıklar şahane ama ya. Tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. Bu güzellikleri bana gönderdiği için ve dediğim gibi elimden geldiğince en iyi şekilde bakacağım ve baş köşeye koydum onları zaten. Bu akvaryum böyle. Kapının girişinde hemen baş köşemde. Bu orandaları büyütüp bu boya getirecektik ama onlar büyümeden hazır büyük halleri gelmiş oldu. İnşallah onlar da zaman içinde büyür. Zaten şöyle biraz bunları bir 4-5 akvaryuma dağıtmam gerekecek. Zaten halihazırda kendi aralarında boyut farkı olduğu için küçükler çok iyi büyüyemiyordu. Şimdi bir de bu aşırı büyükler geldi. Bir kere öncelikle bu en büyüklerin akvaryum bu olacak zaten. Ona şey yok. Düşünmeye gerek yok. Atıyorum bunların içindeki en büyükler. Şunlar filan mesela burada kalır gene. Ama onu da en fazla burada bir 15-20 tane bırakabilirim. Çünkü gerçekten mesela şu da büyük. Boylandırma çok önemli Japonlarda. Biraz dediğim gibi 3-4 akvaryum falan dağıtacağım bunları. Boy boy. Ona göre daha rahat, daha güzel büyüyecekler. Şimdi bunların gelmesi de Japon'a biraz daha hevesim arttı açıkçası. Dediğim gibi bir ilgi, özen göstereceğiz artık bunlara. Bunlar zaten damızlık boydalar.
Şansımıza bakalım. Üretebilecek miyiz yani? Her zaman diyorum ben onlara en iyi şekilde bakacağım. Onlar da bana karşılığını verirlerse ne mutlu bana. Vermezlerse de onlar salına salına yüzsün. Yeter bana. Başka ekstra bir şey yapmaya gerek yok. Şu siyah beyaz kendini toparlasa gerçekten devasa bir cüssesi var diğerlerine göre. O da biraz sersemlemiş. Birkaç gün içinde toparlayacağını tahmin ediyorum. Kolay değil yol arka, bunlar. Yani otobüs 5.30'daydı ama arkadaş büyük ihtimalle öğlen saatlerinde falan bunları poşetlemeye falan başladı. Çünkü pet shop'a gitti, hava bastı falan falan derken nereden baksanız da anca ertesi gün bugün 12'de tekrar suya, akvaryuma düzenine bir sisteme kavuştular. 24 saattir tam yolculuktalar. O yüzden sersemlemeler normal. Bakalım. Şimdi çok büyük bir sıkıntı yok. Gayet güzel. <laughs> Bizim ufaklıklar görünmez hale geldiler. Onlarla birlikte şimdilik takılsın da ben ilerleyen zamanlarda bir şey yapacağım zaten. Düzene sokacağız bunları. Bir de şunları da gösterelim. Videoyu bitirmeden arkadaşımızın misafir Japonları hala burada takılıyor. Teleskop da bayağı büyük bunların içinde ama artık orandalarla bunlara hiçbir şekilde karıştırmam. Belki bunları da biraz gene boylandırmak için bunları da ayırabiliriz. Bakalım, dediğim gibi Japonlara bir ilgimiz tekrardan başladı. Ben sadece elimdeki orandalar büyüsün diye pek üzerine düşmüyordum. Sadece işte su dip çekimini ve canlı yem vermesini yapıyordum. Şimdi biraz daha ilgi göstereceğiz onlara. Gerçekten şunların yüzüşleri harika ya. Bunların hepsi böyle büyük de bu boya gelir mi bilmiyoruz artık. Yıllar içinde göreceğiz. Bugünkü videomuz da bu şekilde oldu arkadaşlar. Zaman ayırıp beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler.